Selam, ben Bilgen. İş başvurumla ilgili geldim. Girebilir miyim?
Ayakkabıları çıkarıyorduk yalnız.
Vay, daire harikaymış. Neyse. Ben personel müdürüyüm ve genel koordinatörüm. Adım Bilgen. Senin iş başvurunu kontrol ettim. Baktım benim iki sokak arkamda oturuyorsun. Şirket çok yoğun zaten. Hiç seni çağırmayayım dedim, ben geldim. Ne güzel değil mi? Kendi evinde mülakat. Ya pardon, televizyonu açabilir miyiz? Odamda çalışırken televizyonun açık olmasına o kadar alışığım ki.
Ne bakıyorsun be? Euroleague, Euroleague oğlum.
elli lütfen. Alabilir miyim?
Oturmayacak mısın? Daire harikaymış gerçekten. Ne kadar kira veriyorsun?
Annemin.
Annen? Annenle mi yaşıyorsun? Kaç yaşındasın sen?
otuz bir.
otuz bir. Hmm. Çok anlayışlı bir anne olmalı. Mutlu musun?
Yani idare ediyoruz.
Evet, e, neyse eğitimin iyi, diploma notun güzel. Boğaziçi. Harika. E, ben de ODTÜ'lüyüm, belli olmuyor mu? E, nasıl geçti üniversite hayatı, neler yaptın?
İyiydi yani, nasıldı derken?
Yani sosyal hayatın nelerle uğraştın?
Derslerden, sınavlardan fazla fırsat kalmıyordu zaten.
Hmm, anladım. Wall Street yine karışmış ya. Ee, e, boş zamanlarımda seyahat, konser, e, buraya oyunları da ekleyelim bir ara. Bir de şu yırtık koltuk altı fanileyi. Facebook'ta bin kırk üç arkadaş, Twitter'da yirmi yedi takipçi. Müthiş bir kariyer.
Twitter'da fazla takılmıyorum da ondan.
Keşke hiçbirini kullanmadan yapabilsek değil mi ya ya? Sevgilin var mı?
Hı hı.
Sevgilin var mı?
İş dünyasının kadının en büyük çelişkisi ne biliyor musun? E, sarkıntılık edenleri falan boş ver. İş dünyası tecrübe ister, kadın genç olmak ister. Yani bir iş kadını hem genç olmak ister hem tecrübeli olmak ister. Ama saçmalık burada işte, çünkü bu olanaksız. Yani şimdi ben genç olduğum için kendimi iyi hissetmem gerekirken tecrübesiz olduğum için kendimi kötü hissetmem gerekiyor. E tecrübesi yüksek olan bir kadın da yaşlı olduğu için kendini kötü hissetmeli. Aslında iş dünyasının kadınların en büyük...
Ee, şey, işe alabilecek miyim?
A, bilmiyorum, söz veremem. Belki o konum için olmaz ama başka bir şey için ararız. Yazılımcılık için başvurmamışsın anlıyorum. Eğitimin o değil ama ihtiyaç olursa ararız. Klasik cevap, biz sizi ararız. Efendim Feridun Bey.
Bilgencim neredesin?
Bir iş görüşmesindeyim Feridun Bey.
Bırak işini gücünü, hemen şirkete gel.
Ne oldu Feridun Bey?
Şu en son işe aldığım adam yok mu? Adam ikinci günde delirdi. Ortalığı birbirine kattı. Haldun Bey'i dövdü, yıktı ortalığı.
Ortalığı mı yıktı? Nasıl yani?
Gel de gör işte şekerim. Savaş alanına döndü merkez ofis.
Tamam Feridun Bey, hemen çıkıyorum şimdi.
Ha bu arada boşalan yere acil birini bulmalısın. Kurul toplantıları yaklaşıyor. Çok fazla iş var, eleman lazım.
İş başvuruları, değerlendirmeleri neredeyse bitti Feridun Bey. Diğerlerine de cevaplarını verdik zaten.
Vallahi Bilgencim, o işleri sen yetiştireceksen sorun yok. Ya da birilerini bul işte. Ve lütfen şöyle sessiz sakin kuzu gibi bir çocuk olsun. Asabisinden payımıza düşeni aldık. Sinirler gergin burada. Ona göre.
Tamam Feridun Bey. Ben halle... Efendim Feridun Bey. Efendim? İş başvurusundayım.